Hayalim hep Avrupa'da iş bulmaktı ve şu anda Avusturya'dayım. İstanbul'un kargaşasından sonra Viyana'da yaşamak tek kelimeyle huzur verici. Şehirden çıkarsınız, 20 dakika gidersiniz plaj vardır. Yarım saat gidersiniz ormana gidersiniz. ÖBB şirketinde çalışıyorum. Buranın devlet demir yolları. Ne çok ne de az kazanıyorum ama burada ulaşamadığım, alamadığım hiçbir şey yok. Ben Cem Sarfati, İstanbul doğumluyum. Lise, üniversite hayatım ve gençliğimin çoğu İstanbul'da geçti. Yaklaşık bir 3-4 sene önce Viyana'ya taşındım. Üniversiteyi İstanbul'da Özyeğin Üniversitesi'nde okudum. İşletme bölümünü bitirdim. Üniversite okurken Erasmus programına katıldım. Yaklaşık bir 6 ay kadar Prag'da yaşadım. O zamanlar benim bu kararı vermemin aslında temellerini attım diyebilirim. Çünkü oraya gittiğimde oradaki hayatı çok sevdim. Avrupa'daki hayat çok hoşuma gitti. Sonra da zaman içinde karar verdim ki ben buraya gelmem lazım. Kendimden emin olduktan sonra etrafımdaki insanlara sordum, soruşturdum. İnternetten iş aramaya başladım, yurt dışındaki işlere. Tabii çok kolay bir süreç değil. Ben buraya 4 sene önce geldim. Gelmeden önce buradaki işimi bulmuştum. ÖBB şirketinde çalışıyorum. Buranın devlet demir yolları olarak geçer. Ben o şirketin aslında yük trenleri olan kısmında ilgileniyorum. Bu işi aradığım zamanlarda da gerek firmanın bir sürü Türk müşterisi olması ve Türkçe bilen birine ihtiyaç duymaları sebebiyle de avantajlı bir konuma geçerekten o işi kaptım. İlk geldiğimde aslında bir operasyonda çalışmaya başladım. Bana işin mutfağında başlamamın iyi olacağı söylenmişti. Hakikaten de şu anda satış bölümünde çalışıyorum ve gerçekten başta operasyonda çalışmamın ekmeğini bayağı bir yiyorum. Aslında ben birçok yere başvurdum bu işi bulmadan önce ve tahmin edersiniz ki çoğundan bir dönüş alamadım. Burada Viyana'da yaşayan tanıdıklarım vardı. Onların da bana referans olmasıyla aslında biraz avantaj sağladım diyebilirim iş bulma konusunda. Viyana'da iş bulmak için neler gerekiyor? Bana sorarsanız Almanca çok önemli. Viyana'da Almanca bilmeden iş bulmak bir hayli zor. Bunu ben geldiğimden beri hiç iş aramamış olmama rağmen ama kız arkadaşımla geldiğim için ve o burada uzun ve sancılı bir iş arama süreci geçirdiği için aslında konuya hakimim diyebilirim. Sadece İngilizce olan iş sayısı oldukça az Viyana'da.
Benim Almancam yok. Zorlanıyor muyum derseniz günlük hayatta pek zorlandığımı söyleyemeyeceğim. Çünkü genel olarak şehirde İngilizce, hatta Türkçe bayağı bir konuşuluyor. Viyana'daki Türk popülasyonu da bir hayli fazla. Ama şunu belirtmem gerekir ki bürokratik işlerde ve resmi kurumlarda ve bazı bu tarz işlerde Almanca bilinirse çok daha rahat olunur kesinlikle. Özellikle çocuklu tanıdığım aileler Almanca'nın öneminden çok bahsediyor. Çocuk olduktan sonra da Almanca çok önemli olduğunu söylüyorlar. Ama benim şu anki yaşayışıma göre ben çok büyük bir eksikliğini hissetmiyorum şu anlık. Neden Viyana? Öncelikle benim ilk hedefim Avrupa'ya yerleşmekti. Tabii ki de kafamda belli başlı şehirler vardı benim gelmek istediğim. Ama fırsatı Viyana'da buldum diyebilirim. O yüzden Viyana'yı seçtim. Size biraz o zaman Viyana'nın güzelliklerinden de bahsedeyim. Viyana'nın bana en çok uyan kısmı buranın çok düzenli bir şehir olmasıydı. Kurallara çok uyuluyor olması. Özellikle İstanbul'dan gelen biri olarak İstanbul'daki kargaşadan sonra böyle bir düzen, sakinlik bana çok iyi geldi diyebilirim. Viyana'da hayatın herkes çok rahat olduğunu söyler her zaman. Her şeye erişim çok kolay. Şehirden çıkarsınız, 20 dakika gidersiniz plaj vardır. Yarım saat gidersiniz ormana gidersiniz. 500 metre yürürsünüz hemen bir park çıkar karşınıza. Özellikle ben köpeği olan bir insan olarak evcil hayvanlar için de harika bir şehir olduğunu söylemem lazım. Gerçekten evcil hayvanlara şehrin her yerinde düşünmüşler. Gece çıkmak isteyen gece çıkar, sakin takılmak isteyen sakin takılır. Şehir merkezi genelde canlıdır ama yaşam alanları daha sakindir. Benim genel rutinim hafta içi ben 5 gün çalışıyorum. Genelde 3 günü ofiste, 2 günü evde çalışıyorum. Hibrit şekilde çalışıyorum. Hafta içleri genelde sakin geçer. Özellikle kış aylarında daha çok evde oturuluyor diyebilirim akşamları iş çıkışında. Cumartesi pazarları biz genelde yemeğe içmeye çıkarız diyebilirim. Pazar günleri her yer kapalı olduğu için Viyana'da marketlerden mağazalara her yer kapalı olduğu için pazar günleri doğa programlarını daha çok tercih ediyoruz. Hiking olabilir, Kışın kayak mesela yapılabilir. Plaj derken şundan bahsetmek istedim. Ya yakın göllere gidilebilir ya da Tuna Nehri geçiyor Viyana'dan. Tuna Nehri'nde de plajlar var. Tabii İstanbul'dan gelen biri olarak denizin yerini alır mı? Almıyor asla ama idare ediyor diyebiliriz. Öncelikli hedefim şu anki çalıştığım işte ilerlemek kariyer olarak. Şu an çalıştığım işte memnunum. Adım adım da ilerlediğimi düşünüyorum pozisyon olarak. Viyana'dan ayrılmak gibi bir niyetim şu anlık yok. Burada gayet memnunum. Gelecek planlarım burada kurulu diyebilirim şu an için. Biraz Viyana'daki ekonomik koşullardan bahsedeyim. Genel olarak burada asgari ücretler 1600 euro civarlarında, bildiğim kadarıyla 1600-1700 civarlarında. Yani yeni çalışma hayatına başlayan biri ki 1600-2000 arası gibi bir maaş alabilir. Yıllar geçtikçe ufak ufak bu miktarlar artıyor. 4-5 sene tecrübesi olan biri 2500-3000 aralığına çıkabilir. Yani benim bildiğim kadarıyla müdür maaşları da 4-5 bin euro civarlarında. Yani çok büyük bir uçurum, bir fark yok arada. Bu maaşlarla bir de masrafları düşündüğümüz zaman aslında burada geçinmek gayet rahat. Yani burada asgari ücretle bile çalışan biri en az bir 800 bin euro bütün masrafları gittikten sonra cebine koyabilir. Ve bu sizin kaliteli bir hayat yaşamanıza kesinlikle yeter bir miktar oluyor. Ben ilk geldiğim zamanlarda da hatırlıyorum. Kenarda paramı da biriktiriyordum. Tatiller için paramı da ayırabiliyordum. Geldiğimden beri de ulaşamadığım bir şey olmadı diyebilirim yani. Kiram 900 euro civarlarında. 50 metrekare bir evde oturuyorum. Küçük ama lokasyonu iyi. Merkezi bir lokasyonda. Şehrin dışına çıkıldıkça bu kiralar 700 euro civarlarına kadar düşüyor 1+1 evler için. Viyana'da bölgelere ayrılmış durumda. Yaklaşık 20-23 tane bölge var. Ben bu bölgelerden 9. bölgede oturuyorum. Viyana'daki ulaşımdan bahsetmek gerekirse Viyana'daki ulaşım çok rahat. Bütün ulaşım araçları birbiriyle bağlantılı. Otobüsler var, tramvaylar var, metrolar var, trenler var. Bu dört ana ulaşım aracı kullanılıyor. Hepsinin birbiriyle bağlantısı çok iyi. Bir yerden bir yere gitmek çok rahattır. Gerçekten arabaya hiç ihtiyaç olmayan bir şehir diyebilirim Viyana için. Almanca öğrenmeyi bir noktada düşünüyorum. Açıkçası bir kere denedim. O zamanlar çok içimden gelmiyordu. Yeterince efor harcamadığım için zorlandım ve bıraktım. Bence burada yaşamak için Almancayı belli bir seviyeye kadar öğrenmek iyi olur. Avusturyalılarla sosyalleşmek de çok kolay değil açıkçası. Bence çok sıcak insanlar değiller. Benim ofisten sadece Avusturyalı arkadaşlarım var şu ana kadar. Dışarıda çok bir Avusturyalı insanla tanışmadım. Genelde daha international bir ortam. Bizim gibi başka ülkelerden buraya taşınan insanlarla arkadaşlık kurmak daha rahat.
Benim gibi yurt dışına gitmek isteyenlere verebileceğim tavsiyeler, öncelikle kendinizden çok emin olun. %100 isteyerek gelmek lazım. Yoksa bence insanlar zorluk çekiyorlar. İkincisi tabii ki de bir fırsat bulmak. Bulmak zor ama denemeyi bırakmamak lazım. Üçüncü olarak da bazı zorlukları göze alın. O yüzden gelirseniz de çabuk pes etmeyin derim. Buraya alışmaya çalışın.